En büyük Trabzon, başka büyük yok. En büyük Trabzon, başka büyük yok. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte PK XD'nin 3. bölümünü çekeceğiz. Şimdi yine gidiyoruz. Şimdi böyle yeni petim var. Size kaç tane petim olduğunu göstereyim. Şöyle petim var. Şuna da şeyimi takacağım. Ne? Nerede o? Ya neredesin sen? Heh, şunu takayım. Çok güzel olur. Ama şunu takalım lan. Takıyorum lan. Güzel oluyor. Al sana. Bana böyle pet lazım kanka. Aha, şimdi adını değiştireceğiz. Bak şimdi. Lan amına kodumun hemen. Orospu çocuğu. Tatlı tilki. Tatlı tilki. Tatlı tilki. Heh, bunu görüşünü değiştirelim. Aa, böyle işte. İşte böyle. Adı da değiştirelim. Çok bok gibi attı. Ananı s**eyim orospu çocuğu. Arkadaşlar, köpüşümün doğum günü 5 4 Ağustos. Bunun doğum günü 3 Ağustos. Bunun doğum günü 9 Ağustos. Bunun doğum günü ise 4 Ağustos. Bunu alayım. Tatlı tilki gel yanıma. Hoplayıyor çekirge, zıplıyor çekirge. O var ya böyle bir. En büyük Trabzon, başka büyük yok. En büyük Trabzon, başka büyük yok. Do, re, mi, En büyük Trabzon, başka büyük yok. En büyük Trabzon, başka büyük yok. Uçun lan. Ah. Geldik lan. Merhaba kardeş. Nasılsın kardeş? Oh my god man. Oh my god man. Bu ne lan? Ananı. Bu ne? Ya bu ne? Ha, bu ne? Ha. Ne? Ne yani? Hızlı mı koşuyorum yani? What the fuck man? Oha, bu ne? Arkadaşlar baksanıza 2 dakikada koşuyor. Bri bri bri. Arkadaşlar benim ikinci hesabım var. Size göstereyim. Bak bu benim hesabım. İkinci hesabım. Gerçek adım Tuncay. Kod 70 71 76 yazabilirsiniz. Şu 1, 2, 3, 4'ünü bilmiyorum. Sadece bunu biliyorum. Bu benim ikinci hesabım. Bak ilkimle Ayşegül'e söyledim. Beni arkadaşlar ekleyin ama arkadaşlar eklememişler ya. Ne olur siz söyleyin. İlkim sen hem adını hem de kodunu söyle. Sen Ayşegül sen de sadece kodunu söyle çünkü adını biliyorum. Vay vay vay. Ben sizi buralarda nereden bulacağım söyledim de. Ama oyunda değilsiniz. Allah kahretmesin. Kahretmesin. Arkadaşlar, Minecraft diyarındayız. Güncelleme benden çıktı. Eve gideceğiz. Sen demek ki... Bakın arkadaşlar. Şimdi bir şey buldum. Ablam yok. Ablam da oynuyor. Şimdi ben bunun hesabına gireyim. Bir dakika. Sana girelim. Allah kahretsin. Giremiyorum. Bir şey olmaz. Şimdi evimize gideceğiz. Yeni ev aldım. Bunu bilmiyorum. Kaça aldım? Hatırlamıyorum. Bu bizim üçüncü evimiz. Yeni. Şimdi eve gidiyoruz. 2 saat sonra.
Arkadaşlar tatlı tilkimi beğendiniz mi? Beğendiyseniz abone olup like atmayı unutmayın. Wow, çok güzel ha. Burayı ben yaptım. Şurayı da ben yaptım. Çok güzel yapmışım değil mi? Ama burada bir eksik var. Bir dakika. Ha, ben şimdi bildim. Bir dakika. Şuraya girelim. Yatağa gireceğiz. Bir tane daha. Ha, bir tane daha yatak vardı bende çünkü. Allah kahretsin, bu ne lan? Ya böyle değil. Olmayacak. Al. Boş. Ha. Tam oldu bak. Tam oldu şimdi. İstemiyorum. Arkadaşlar. Biraz yanlış yaptım olabilir mi? Evet. Tabii ki yanlış yapacağım kanka. Allah benim belamı versin. Öf. Çevir lan çevir. Ha bak şöyle yola gel, tamam mı? Aha da böyle. Ama biraz arkada kaldı da. Ne olur. Allah belanı versin lan seni. Of. Yok bir şey olmaz. Ha bak aynı. Aynı oldu. Burada ben yatarım. Burada ben uyuyorum. Burada şey uyuyor. Ayşe uyuyor. Olursam. Allah'ın cezası. Ben nereye koydum ya? Of baş. Kafam karıştı ya. He ben neye basıyorum? Sok lan şuraya. Ne yapacağım lan? Gel lan. Ha şimdi oldu mu? Evet oldu. Bir dakika buradan gözüküyor gözüküyor. Bir şey olmaz. Şimdi buraya bizim salonumuz. Burada televizyon izleyebilirsiniz. İki tane oturacağım var. Köpeğim için yem. Sen içiyor musun? Ha. Suyu iç, yemeğini ye. Oh lezzetli öyle değil mi? Benim tilkim. Ye ye ye. Yam yam yam. Çok tatlı olacak. Oo yiyor lan. Yuh be.
Tamam. Oha, takip etmiyor. Ha, takip etmez ki şimdi. Tamam. Sen şimdi ne istiyorsun? Sen elime alayım. Bir dakika. Sen aa. Seni elimde gezdireyim. Wow arkadaşlar, bir gizem var. Yeni buraya piyano koydum. Sonra da bunları koydum. Çok güzel. Öyle değil mi? Bir şey söyleyeceğim de. Bu ne lan? Ha. Allah kahretmesin. Alıyorum. Görevi tamamladım arkadaşlar. Bu ne? Melis. Oo, buraya. Buraya gideceğiz. Köpek çöpüşüm elinde. Tamam. Biz nereye ışınlandık? Burada böyle portal yoktu. Allah Allah. Sama. Ha, bunu bilmiyorum. Bu ne lan? Yuh be kanka. Ben zaten buradan geldim. Buraya gelsin o. Ha, orada dışarıya çıkayım ya. Vallahi dışarıya çıkalım. Ben biliyorum. Dışarıya çıkalım. Öyle değil mi? Evet. Öyle. Benim köpüşüm ikinci level. 2 level. Şunu arayacağım. Bununla gözünü takacağım. Aha. Gözlüğünü tak. Yaraşıklı. Petim benim. Güzel. Senin adını benim hesabımın adı çok iyi. Şimdi de gözlük var. Çünkü biz Trabzonsporluyuz. En büyük Trabzon, başka büyük yok. Pizzacı en sevdiğim. Gideceğim pizzacılık yapacağım, her şey yapacağım. Oh. Selam aleyküm kardeş. Burada biri var. Start. Aha, böyle başlıyoruz. Yanlışlıkla yapalım. Gidiyoruz, uçuyoruz. Uçuyoruz, uçuyoruz.
Bir burada. Ha, bunu. Şimdi bunu vereceğim oraya. Şimdi geliyoruz. Hoplayıyor çekirge, zıplıyor çekirge. Çekirge. Bıdı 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 çekirge, çekirge. Bıdı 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 bıdı. İp kalmıştı. Bok da oldu. Zıpla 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 zıpla. Bak böyle yapıyor arkadaşlar. Hop. Hop hop. Benim neredesin lan sen? Ulan oraya nasıl gittin? Orada çocuğuna. Gel sen. Ve yok oluyor şimdi, yok oluyor. Allah aşkına bu nasıl oluyor? Yok oluyor. Bir geliyor bir yok oluyor. Bir geliyor bir yok oluyor. Okula girelim. Tamam. Şimdi arkadaşlar benim arkadaş olmak isteyen yorumlara yazsın. Ama hiç kimse ne like atıyor ne abone oluyor ne de yorumlara yazıyor. Ben keyfimden yüklemedim bu oyunu. Keyfimden yüklemedim. Siz sevin diye. Siz like atın, abone olun, yorumları kalp yazın. Şuraya çıkabilir miyim ben? Lütfen orada açık, orada like atın, abone olun YouTube kanalıma. Bildirimleri açmayı unutmayın. Hepsini yapın. Allah aşkına susun be. Yani sussanıza orospu çocuklar. Bunların içinde ne var ya? Bok. Hiçbir şey. Hiçbir şey. Hiçbir şey. Hiçbir şey. Allah aşkına ne yapıyorsunuz orospu çocuklar? Ayıptır lan ayıp. Allah belanızı versin size. Ya bir şey de yok ki. Bu ne lan? Çanta mı? Bu ne? Hiçbir şey. Allah aşkına. Bu nasıl oyun ya? <coughs> Arkadaşlar ben burada Monster oyunu var ya. Bir dakika. Hayır, reklamının içine sıçayım lan ben. Lan yürü siktir git amına kodumun evlat. Amına kodumun veleti hem veleti hem evlat.
Fırlayarak gidiyoruz. Nerede? Ha, bak şunu söylüyorum. Bak bunu söylüyorum. Gelin girelim içeriye. Geliyorsunuz mu? Ha, geliyorlar. 3 kişi benim yanıma geldi. Gelin gelin Allah'ım. Bir kişi. Tamam. Kişi. İki kişi. Şimdi bak burada yanımda. Ben böyle gezeceğim. Böyle çok güzel oluyor kanka. Ben buradan gideceğim. Ya da buradan gitsem iyi olur. 4, 3, 2, 1 bastım. Tamam tamam lan tamam. Açılsam açıl. Sen burada mısın? Burada yok. What the fuck man? Bir dakika. Allah belanı. Yok. Allah aşkına. Nerede lan bu? Hayır, öyle değil. Lan ben nereye gidiyorum, nereye gidiyorum, nereye gidiyorum Allah aşkına. Gir gir gir. Birini buldular ama ben bir tanesini bile bulamadım. Lan nereye sokuyorsunuz siz bunları? Ben buradan gelmedim. Ananı sikeyim, burada burada. Orospu çocuğu burada. Lan saklan saklan. Saklan gel saklan. Anan. Burada. Ulan senin ben ananı avradını sikeyim. Amına kodumun veledi. Siktir gitsene. Ya sen herhalde buraya mı geldin? Neden? Yani yürü siktir git amına kodumun. Arkadaşlar tam önümden geçti. Buranın ninja. Buradan mı? Orada var. Ben buradan geçelim. Allah belanı versin, korkutacak. Ne olur buradan çıkma. Lan sen neredesin ki? Ha şurada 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 bak.
Benim bir botum var. Ye o baby. Botum var, botum var, botum var. Tıkı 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 tıkı. Nasıl ya? Allah aşkına çıkarım. Geliyor. Geliyor. Bak. Sikeyim orospu çocuğu. Geliyor, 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 geliyor. Ya bu nerede? Burada, burada, burada. Yakınlaştı. Yakınlaştı, yakınlaştı. Allah kahretsin. Allah kahretsin burada. Ya sen neredesin Allah aşkına? Of, bak çıkan geliyor. Nerede nerede? Ha. Evet. Geliyor. Kur'an çarpsın. Saklan, saklan, saklan. Ha geldi. Şimdi sıçtık. Bir tek ben kaldım. Vay anasını, vay anasını. Burada, burada. Aa, azalıyor. Yürü siktir git amına kodumun evladı. Allah kahretsin. Geliyor mu? Geliyor. Geliyor. Hayır. Yapamam. Saklan. Saklan saklan. Ananı sikeyim. Hayır. Hayır, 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 hayır. Kaybettim. Tek başaramazsın. Allah belanı versin seni. Ben ölsene. Büyük. A K Daş. Ha. Ben burada olsun.
Tamam, bu kadar yeter. Allah kahretsin. Of of of. Arkadaşlar oyunu bitiremedim ne yazık ki. Oyunu kaybettim. Şimdi gidelim, gidelim, havalara gidelim. Oh be. Do re mi fa sol la si do. Do re mi do re mi do re mi. Ya benim evim burada. Lan benim evim burada mı gitti yoksa bana mı öyle geliyor? Kardeş. Bu ne lan? Ha. Arkadaşlık istiyor, arkadaşlık. Zaten nerede lan onun evi? Nerede ki onun evi? Dedim onun evi. Bura mı? Yok. Ya neresi? Lan çocuğun evi yok. Şurası mı? Söyleme şurası değil. Ne olur yapma. Aa burası, aa burası, burası, burası. Oyna oyna oyna. Bir tane like attım. Gir lan. Bakalım görelim evin içi nasıl? Eski hali mi yoksa yenileştirilmiş mi? Eski bir hal. He, bariyer koymuş. Şuna baksana. Ya bu evde neden kapısı yok? Allah Allah. Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar devam ediyoruz. Gitti. Kendisi gitti. Gidelim. Arkadaşlar. Ayşegül beni arkadaşlar ekle. İlkim sen de. Ya kaç defa söyleyeceğim bize beni arkadaşlığa ekleyin diye. Eklesenize be. Bir güne beni arkadaşlığa ekleseniz ne olacak? Arkadaşlar videomuz bu kadar. Bay bay, ben gidiyorum.
En büyük Trabzon, başka büyük yok. En büyük Trabzon, başka büyük yok. Başka büyük yok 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 yok. Allah, bir dakika. Şunu yardım etmeliyim. Yok, lazım değil. Arkadaşlar, düzelttim, şimdi hediyemi alayım. Bana hediye. Bana hediye. Ya içine mi girmem lazım? Bak. Ben kaçar. Bay bay. Bay bay. Arkadaşlar, ben gidiyorum. En büyük Trabzon. Başka büyük yok. Hoşçakalın. Like, abone olmayı ve like etmeyi unutmayın. Bay bay. En büyük Trabzon. Başka büyük yok. En büyük Trabzonspor.